Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını 6-13 Ağustos haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Şu fonu günlük fallarımda kullanıyorum. Aslında yayın tarihimi de veriyor burada bu. O yüzden bunu değiştirmedim ama önümüzdeki hafta için kahve falınızda neler yaşayacağınızla alakalı niyetle kapatılmış bir fincan aslında. Bakalım önümüzdeki hafta iş, para ve ilişkilerle alakalı bir şeyler var mı? Çıkanları sizlere iletmeye başlayayım. Tabii ki hemen iş diyeceğim çünkü bu hafta aslında pazartesi itibariyle iş konularıyla alakalı biraz yoğun görünüyorsunuz. Burada mücadele verdiğiniz konular bayağı aktif. Pazartesi, salı, çarşamba özellikle. Neler var derseniz bir kişinin parasal anlamda sorumluluğu bu işinizle alakalı olabilir. Sırtınıza aldığınız, yüklendiğiniz ve birileriyle temas etmeye çalıştığınız görselleri var. Burada yalnız ayaklarınızdan çeken bir kişi var aşağıya doğru sizi. Yani iş yerinde ya da işe yakın bir yerde Y harfi görsellerinde çıkan bir kişi bu. Siz adım atmaya çalışıyorsunuz ama sanki ayaklarınıza sarılmış. Yaptığınız işte ya da yaptığınız konuyla alakalı engel olmaya çalışan bir kişi görsellerinde çıkıyor. Pazartesi günü hem bu kişiyle mücadele edeceksiniz hem de bir kişiye karşı parasal sorumluluk sırtınızda sıkıntılı bir şekilde pazartesi daha çok konuşarak, böyle oturduğunuz yerden çok hareketlenmeyip daha çok konuşarak geçireceğiniz bir süreç olarak görünüyor. Bir kırgınlığınız da var aslında. Bu zannedersem ufak bir tartışma da yaşayabilirsiniz. Burada Y harfi özellikle çıktığı için irdelemem gerekiyor. Bu kim ise çevrenizde isim soy isminde de olabilir. Bu kişiyle bir münakaşa durumu da söz konusu olabilir. Salı günü bu dedim ya parasal sorumluluk, yani patronunuz da olabilir, bir borç da olabilir ama bu kişiyle biraz daha yan yana gelmiş. Sanki mevzuyu artık koparıp atma, çözme, yoluna koymayla alakalı biraz daha dengeli bir salı günü sizi bekliyor. Burada sanki elinize geçecek iki mevzu, iki konu, iki destek diye değerlendirelim onu. Çevrenizdeki insanlar sizden beklenti içinde çıkıyorlar ve bu beklentileri karşılayacak bir günde aslında salı günü olarak görünüyor. Önünüzde gene bir kişi var. Bu kişi yalnız çarşamba günü önünüze çıkacak bir kişi olarak görünüyor. Burada bu kişiyle ciddi bir mücadele gerekiyor. İşinizle alakalı gene ya da parasal konularla alakalı böyle çok bilen, çok konuşan bir kişi sanki önünüzde durmuş, hani kısaca, hızlıca çözülecek bir mevzuyu uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor. Hatta böyle şey durumu da var. Yolla gidilecek bir alanda da bu kişiyle görüşme durumunuz olabilir.
Çarşamba günü akşamı itibariyle sanki böyle ayaklarınızı ovuşturuyorsunuz. Hani pazartesi belki bulunduğunuz alandan çıkmayacaksınız ama salı ve çarşamba özellikle yola bağlı para ve iş konularıyla alakalı bayağı aktif görünüyorsunuz. Çarşamba, perşembe de diyebilirim buna. Ayak ağrısı çekme ihtimali olabilir. Oturduğunuz yerden kalkmak istemeyebilirsiniz. İletişimi burada daha çok telefon konularıyla aktive edebilirsiniz. Sanki bir yorgunluğu dinlendirmeye çalışıyormuş gibi görünüyorsunuz. O N harfleri 10 sayısı çıkmış ama yani direkt yazı olarak çıkmış tabii, sayı olarak da değil bu. Ayaklarınızın altında üstüne bastığınız bir mevzu. Gene bir ani yol Perşembe, Cuma yaşanabilir. Burada aslında hızlıca hareket edip sanki iki kişiyle görüşüp bir işinizi daha çözeceğiniz görünüyor. Ama en rahat edeceğim gün ne zaman derseniz Perşembe öğleden sonra ve Cuma günü, hatta Cumartesi günü de gayet rahat görünüyorsunuz. Haftanın özeti iş ve para konularında pazartesi, salı, çarşamba bolca çalışır, mücadele eder. Cuma, cumartesi hatta pazarda aslında bu konuların ekmeğini yersiniz gibi görünüyor. Daha ileri, daha keyifli, daha böyle sanki başınızın üstünde böyle bir taç varmış gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Uzun yol planı yapıyorsanız eğer hafta sonu için iş ve para konularıyla alakalı kapalı görünüyor arkadaşlar. Planlanmış ama sonrasında önü kapatılacak bir yol görseli de var. İlişkiler konusunda neler var? İlişkiler konusunda aslında gene pazartesi salı için bir şey diyemem. Esas mevzu burada da gene çarşamba günü bir konu var. Sanki geriye geriye konuştuğunuz, yani geçtiğimiz haftalardan bir mevzunun aktive olduğu bir görsel var. Burada karşınızdaki kişi eşiniz ya da partneriniz direkt olarak diyelim. Size bir şey, yani aslında burada size biraz çemkiriyor gibi bir görsel var. Hani böyle kemik atma görseliyle çıkmış. Hani bir şeyleri önünüze koymaya çalışıyor da elinde de böyle bir kırbaç, hani canınızı acıtmak isteyen konuşmalar yapabilir ama siz geri çekilmiş ve durumu farkında olarak görünüyorsunuz. Üstünden atlayıp geçeceğiniz bir gün aslında çarşamba. Daha çok böyle ne olduğunu, ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Hiç de huzurumu kaçırmayacağım seninle der gibi. Tabii ki ufak bir tartışmayla üstünden atlayarak geçeceğiniz bir gün var. Ama karşınızdaki kişi bu hafta çok da sizin yakanızı bırakacakmış gibi durmuyor. Çünkü burada 5 rakamı cumartesi gününü gösteriyor. Cumartesi günü sanki önünüzde durmuş keçi gibi inatçı bir partnerle alıp verme dengesinde sıkıntı yaşıyorsunuz. Burada partnerinizin davranışları böyle çok havada, kesik kesik. Yani bir söylüyor, yanlış bir şey yapıyor ya da söylediğini geri alıyor. Hani böyle bir dengesizliği yönetmeye çalışacaksınız. Hem de boşa bir inat etme durumu var.
Orası biraz karışık çıkmış. Hatta bu konuyu siz partnerinizle tartışırken arkada da iki kişi bu durumu izliyor. Çocuk olur, anne baba olur ama yani sonuçta anlamsız yere yapılan bir tartışmada çevreniz tarafından izlenecek görselleri var. Hafta sonu için ani yol planı düşünebilirsiniz ama burada eşiniz bu hafta çok inatçı. Hani ne deseniz tersini söylüyormuş gibi bir görsel var. Ya da eşiniz diyorum ama burası haneyi de ilgilendirdiği için hanenizde bir kişiyle atışma, çatışma ya da işte ne bileyim onun diretmesi, o diretmeye karşılık onunla mücadele etme özellikle hafta sonu görsellerinde çıkmış. Yeni aşk var mı derseniz arkadaşlar, yeni aşk yok bu hafta. Olan aşkların, huysuz aşkların diyeyim, olan huysuz aşkların aktive olduğu bir hafta bile diyebilirim. Burada son olarak pazar gününe bakacak olursam, pazar günü aslında ötelenmiş bir yol, ani kararla birlikte gidilebilir. Adım atacağınız görselleri var. Onun haricinde de ekstrem bir durumumuz yok diyebiliriz. Yüreğiniz bu hafta daha çok iş, para konularına daha yönelmiş ya da eğitim konularına daha yönelmiş çıkıyor diyebiliriz. Burada tam ortada duran sizsiniz. Bakın şu üstünüzde bir para mevzusu var. Hani bir yerden bir para bekleme, kanatlanıp da gelse başımın üstüne konsa dediğiniz bir mevzu. Şimdi iş konularıyla alakalı kafanızda karışıklıklar var ve önünüzde duran bir kişinin laflarıyla mücadele edeceğiniz görünüyor burada. Bu sefer Y harfi görselleri yok ama bir kişi ki bir erkek olarak görünüyor. Top sakalı da olabilir. Onunla mücadeleniz sonrasında rahatladığınız görselleri var. Yeni iş var mı derseniz bu hafta biraz karışıksınız iş konularında. Adımlar atılmış, hep böyle önü kesilmiş. Hani bir şeylere başvurmuş ama önü kesilmiş olabilir. Bu hafta sadece bir kişiyle görüşme, konuşma yaparak ileriye dönük olarak böyle net değil de hani sallanacak mevzu, iş ve para mevzularınız olabilir diyebiliriz. Bakın aile kısmında gördüğünüz gibi tartışmalar burada da yoğun bir şekilde görünüyor aslında. Ve burada sanki sırtınızı parasal mevzulara dayamış daha çok ikili ilişkilerde karşılıklı elinizde olanı savunuyor ya da elinizde olanı bırakmamaya çalışıyor olarak da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu haftanız aslında ilişkilerle alakalı <laughs> şey durumu var. Hani action bir şeyler olsa da çok önemsemeyeceksiniz. Yoğunluğunuz daha çok aslında para mevzuları diyebilirim. Sağlık çıkmadı. Evet, sağlık çıkmadığı için sağlık konularında bir şey söyleyemeyeceğim. Güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu hafta falınız bu şekildeydi. Hayrınıza olanlar önünüze düşsün, olmayanları da evrene gönderelim diyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.